Adana Brahma Üretim'den herkese merhaba arkadaşlar. Hayırlı sabahlar, günaydınlar. YouTube'daki yeni videomuza hoş geldiniz. Öncelikle videomuzu beğenip yorum yaparsanız çok memnun olurum. Bugünkü denememizi yapacağız. Şimdi koşinlerimiz yaklaşık 5 gün önce bize gelmişti.
Hoş geldin yürüyen cinsellik.
İnegöl'den gelmişti. 5 gündür kümeslerinde tutuyoruz. Bugün ilk defa dışarıya salacağız. Dışarıda da light koşinlerimiz var. Tartışacaklar mı, kavga edecekler mi hiç bilmiyorum. Bugün onu deneyeceğim. Çünkü beraber yaşamalarını istiyorum. Beraber gezip tozmalarını istiyorum. Ayırmak istemiyorum hayvanları. Belki elbet tartışabilirler, kavga edebilirler ama bir bakalım alıştırabilecek miyiz? Hadi. Evet kızlar, gelin bakalım. Şu kapıyı şöyle açalım. Heh. Şöyle bekleyelim bakalım kendileri çıkacak mı?
Çıkarayım mı? Çıkar.
Yavaş yavaş kafalarını uzatıyorlar, meraklılar. Ben mi çıkarsaydım ya, ne yapsaydım? Aa bak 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 işte. Hey, ne oluyor? Ne oluyor? Çık dışarı. Dışarı çık. Daha dakika bir gol bir olmaz böyle. Herkes dışarı. Herkes dışarı. Şş, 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 şş. Hadi dışarı, dışarı, dışarı. Bence ben light horozu, white horozu tutmam lazım. Gel buraya.
Gel buraya! Peki, kavga çıkmasın.
Şimdi bak senin yüzünden çıkmıyorlar ha. Senin yüzünden çıkmıyorlar. Yabanilik yapma. Onlar yeni geldi, senin arkadaşın. Bakalım ne olacak. Kızlar dışarı. Kızlar dışarı. Dışarı, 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 dışarı. Hadi. Dışarı çıkmıyorlar ya. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Heh, heh, şöyle bir kendinizi bir gösterin bakalım ya. Bak hemen yan kümese gidiyorlar. İşte hey, kavga yok. Kavga yok. Alışma süreci biraz sıkıntılı olabilir. İnşallah alışırlar diye ümit ediyoruz. Bu biraz fena çıkacak. Sonradan geldi kümese ama White Horoz biraz fena abi. Ama benim onları oradan çıkartmam lazım. Şiş, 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 şiş. Dışarı. Bir dakika abi, şöyle yapalım. Orayı benim kapatmam lazım çünkü.
Dışarı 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 dışarı. Kümesleri kapatayım ki içeri girmesinler. Dışarıda alışsınlar. Evet. Hadi beraber gezin. Kimseyle kavga etmeyin. Güzel güzel anlaşın bence. Biz de bu arada civcivlerimizin yemi bitmiş. Yemlerini katalım. Evet bak horoz yavaş yavaş yanaşıyor abi. Şu an sessiz sessiz yavaş yavaş yanaşıyor. <laughs> Bak bak bak. Sen nereye uçuyorsun nereye? Nereye kuş musun sen oğlum? Nereye uçuyorsun? Şu an yeni yeni tanışıyorlar. Allah'ım inşallah kavga etmezler ya. İyi, öyle çok korktuğum gibi şu an bir tepki almadım. İki taraftan da. Alışırlar bence ya, değil mi? Bence de alışırlar yani. Horoz fena ya. <laughs> Bak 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 bak. Bak ne yapıyor? Bak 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 bak. Hey. Hayır. Hayır. Sen onlardan büyüksün. Senin onlara abilik yapman lazım. Bence yapma. Neyse. Biraz kendi hallerine bir bırakalım. Şu yemleri de bir katalım bakalım. Evet. Şunu da alalım abi yerden. Horoz burada. Diğer tavuklar burada. Onlar orada. Ayrı ayrı takılıyorlar şu anda. Evet, bu arada yeni ana kucağımız geldi. Yeni ana kucağımız camlı şekilde abi. Ön tarafı tamamen cam yaptık. Gördüğünüz gibi. Dışarıdan içeri rahat bir şekilde görülsün diye. Çünkü normalde ana kucakların ön tarafı bu şekilde kapalı oluyor. Bu da kapalı. Normalde şöyle. Ama bu seferkini tasarımını değiştirdik. Tamamen cama geçtik abi. İçerisinde gene yemliğimiz, suluğumuz. Şurada da görmüş olduğunuz gibi alt saç taban ızgaramız var mevcut. Bakalım. Bununla da ilerleyen zamanlarda çıkım olduğu zaman içerisine katıp deneme videosunu çekeceğim. Hemen şu diğer civcivlerimize de yem verelim.
Kızlar ne haber? Nasılsınız? Hadi gelin bakalım. Acıkmadınız mı siz? Ha? Acıkmadınız mı? Hadi bakalım. Kellerimiz bugün birkaç tanesi gidecek. İspençlerimizden birkaç tanesi gidecek. Yola çıkacaklar. Malatya'ya doğru. Koşinlerimiz gitmeyecek tabii ki de. Koşinlerimizi büyüteceğiz abi inşallah. Biliyorsunuz ben de son zamanlarda koşin hastalığı başladı. O yüzden <laughs> koşinleri satmak istemiyorum. Evet, white lightlarımız burada kendi halinde takılıyorlar şu anda. İstediğim gibi bir sonuç alıyorum şimdilik çok şükür. Bence şuranın kapağını açayım. Girerlerse buraya girsinler. İlerleyen saatlerde tekrardan içeriye sokacağım. Şu an rahatça güzelce yayılıyorlar. Ekstra kötü bir tepki almadım çok şükür. Onlar ayrı, light'lar ayrı. Moddetler ve buff'lar ayrı takılıyor şu anda. Bugün hava çok soğuk abi. 3 derece. Aşırı derecede bir soğukluk var. Ve felaket bir rüzgar var. Büyük bir ihtimal Toroslara kar yağdı. Karın soğuğu var. 3 derece abi. Adana 3 derece şu anda. Güzel. Takılın takılın gençler. <laughs> Hemen şu şeye bakalım. Bizim cimcimeye bakalım. İyileşmiş mi? Gel bakalım buraya. Bir bakalım sana. İyileştin mi? Fıstığım. Hadi şöyle yüzünü bir göster bana. Ya şu an için bir sıkıntı yok gibi duruyor. Salsam mı diye düşünüyorum açıkçası. Bir hapşırıp bir tıksırması falan da kalmadı. Hatta bir salalım bence. Bakalım hem horozun da tepkisini ölçmüş oluruz. Al sana yeni avrat getirdim. Hadi bakalım. Yeni hatun getirdim. Bu takımımız zaten 5+1 biliyorsunuz. O takımımızda 10+3. Toplamda 4 horoz, 15 tavuğumuz var.
O takımımız genç, kılavuzları yeni attılar. Ana yumurtalarını bekliyoruz. Tabi daha yumurtaya başlamamış olan tavuklar da var aralarında. Bakalım bayım. Buradakilerin hepsi yumurta verdi ama şu an yumurta kestiler. Büyük bir ihtimal havalar çok soğuk, ondan dolayı yumurtaları kestiler. İnşallah tekrardan başlarlar diye ümit ediyoruz. Üretime giremedik çünkü. Daha civciv alamadık abi hiç. 3 tane yumurta yükledik. Onları çıkımda bekliyoruz. Ama şu an daha civciv alamadık. İnşallah alırız ya. Evet abi, güzel. Şu anlık istediğim gibi bir sonuç aldım. Ben kaçar. Videoyu yükleyeceğim. Size zahmet videoyu beğenip yorum yaparsanız arkadaşlar çok memnun olurum. YouTube'da yeniyiz biliyorsunuz. Destek vermeniz bizim için çok önemli. Kendinize iyi bakın. Adana Brahma Üretim'den herkese selamlar, saygılar.